Bültenimize bir spor haberiyle devam ediyoruz. Türkiye Hava Sporları Federasyonu'nun iki bin yirmi üç yılı faaliyet takvimi içerisinde yer alan Türkiye Yamaç Paraşütü Hedef Şampiyonası'nın birinci etabı Burdur'da yapıldı. Türkiye Hava Sporları Federasyonu'nun iki bin yirmi üç yılı faaliyet takviminde yer alan Türkiye Yamaç Paraşütü Hedef Şampiyonası'nın birinci etabı Burdur'da gerçekleşti. üç yüz seksen rakımlı Avşartepe'den havalanan sporcular Burdur Gölü Halk Plajı'nda belirlenen noktaya inebilmek için kıyasıya yarıştı. Yarışmada erkeklerde Erzincan'dan Ali Zaimoğlu birinci, Adana'dan Hasan Akkaya ikinci, Alanya'dan Faruk Karateke üçüncü oldu. Kadınlarda Burdur'dan Elif Büşra Kılıçaslan birinci, Samsun'dan Elif Gülşat Keskin ikinci, Kayseri'den Selin Altun üçüncü oldu. Takımlarda ise Adana Havacılık Kulübü birinci, Erzincan Çakırman Havacılık Kulübü ikinci, Bursa Hava Sporları Spor Kulübü üçüncü oldu. Türkiye Hava Sporları Federasyonu Başkanı Ahmet Saim Yılmaz, Burdur'un yamaç paraşütü sporu için önemli bir merkez olduğunu söyledi. Yılmaz, Türkiye Yamaç Paraşütü Hedef Yarışması'nın birinci etabı Burdur'da yapılıyor. Burdur, meteorolojik veriler, kalkış pisti ve iniş alanı açısından son derece uygun, güzel ve turistik bir yer. Burdur'da daha büyük organizasyonlarda bir araya gelmek için elimizden geleni yapacağız. Şampiyonanın ikinci etabını Siirt'te, finalini ise Adana'da yapacağız. Bunun sonucunda milli takımı oluşturan sporcular belli olacak. Görev alan herkese teşekkür ederim dedi.
Türkiye Yamaç Paraşütü Hedef Yarışmamızın birinci etabı Burdur'da oldu. Burdur bizim için Türkiye Hava Sporları Federasyonu çok önemli bir merkez. Bu merkezi çok önemsiyoruz. Bütün sporcu kardeşlerim de zaten Burdur'a gelmek için can atıyorlar. Çünkü Burdur e, meteorolojik veriler açısından kalkış pisti ve iniş alanımızla ilgili son derece uygun bir yer. Turistik bir bölge. Son derece de manzarası güzel. Arkadaşlar çok mutlu oluyorlar burada. Burdur halkının, il müdürlüğümüzün, e, tüm protokolün bize göstermiş olduğu ilgi ve alakadan dolayı da çok teşekkür ediyoruz. Minnettarız onlara. İnşallah daha büyük organizasyonlarda beraber olmak için elimizden geleni yapacağız. Bazı sözler vermek istemiyorum ama ileride bir Avrupa Şampiyonası düşünüyoruz burada. Bunun e, altyapısı tamamen Burdur'da var. Burdur bizim için çok değerli. Tekrar misafirperverlikleri için çok teşekkür ediyorum. İkinci etapımız bizim Siirt'te, finali de Adana'da yapacağız. Ee, bunun sonucunda milli takımı meydana getireceğiz. Şu anda e, birinci etap bitti. Yarışmacı arkadaşlarımız uzun yollardan geldiler.
on bir il daha yeni katıldı. İlk yarışmalarıydı. Ben buradan sevgili hakem kardeşlerimize, görev alan bütün personelimize minnettarlığımızı, şükranlarımı arz ediyorum. Çok yoruldular ama çok güzel bir organizasyon oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Yarışmada dereceye girenlere ödülleri Türkiye Hava Sporları Federasyonu Başkanı Ahmet Saim Yılmaz, İl Emniyet Müdürü Ümit Bitirik, İl Jandarma Komutan Vekili Yarbay Murat Atan, Gençlik ve Spor İl Müdürü Orhan Kemerkaya ve AK Parti Burdur İl Başkanı Mustafa Özboyacı tarafından verildi.